Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Keyfiniz bol olsun. Yeni aboneler de gelmiş, hoş gelmiş, sefalar getirmişler. Evet, bugün ben size açelyalarla geldim. Arkadaşlar artık bakım bilgileri tekrar vermeye başlayacağım size. Ve bu açelyaların durumu hakkında da önce bir ön bilgi vermek istiyorum. Bu sene çok sert bir kış atlattık biliyorsunuz. Gaziantep'te de -17 dereceyi gördü ve benim birçok çiçeğim öldü. Ama açelyalarım çok şükür çok sağlıklı bir şekilde böyle açmaya başladı. -17 dereceyi atlattı. Sanki soğuklar daha çok yaramış gibi açelyalara. Zaten şimdi bakım bilgisinde de buna değineceğim. Açelyalar sıcak iklim bitkisi değil zaten, serin havaları seven bitki türleri. Evet, hemen açelya bakım bilgisine de geçelim arkadaşlar. Kural kural gideceğim yine. Birinci kural konumundan bahsedeceğim size. Sonra sulamasından, toprağından ve çoğaltımından bahsedeceğim. Konumundan başlayalım. Açelyalarımız arkadaşlar çok yoğun yakıcı güneşten hoşlanmaz. O yüzden içeride de büyütüyorsak, dışarıda da büyütüyorsak gel geç bir güneş almasını sağlayacağız. O zaman daha sağlıklı bir şekilde çiçeklendiğinde göreceksiniz, yaprakları da daha sağlıklı olacak. Yani yakıcı bir güneşe maruz bırakmayalım açelyalarımızı. Bu arada iç mekanda büyütmek isteyen arkadaşlar için söylüyorum. Havayı seven bir bitki. Camlarınızı, pencerelerinizi açık bırakırsanız açelyalar için daha sağlıklı olacaktır. Dediğim gibi yine yakıcı bir güneşe maruz bırakmayın içeride de büyüttüğünüzde. Gel geç bir güneş alsın ve hava alsın yeterli. Dışarıda daha sağlıklı büyüyor ama bilginiz olsun. İç mekanda büyütecekseniz de dediğim şekilde büyütürseniz ancak sağlıklı bir şekilde geliştiğini göreceksiniz. İkinci kural sulaması arkadaşlar. Hep söylüyorum, çiçekler güne göre sulanmaz. Yani 3 günde bir sulayın, 5 günde bir sulayın, buna itibar etmeyin. Çiçeklerin ihtiyacına göre sulamanız gerekiyor. Açelyalar suyu sever mi? Evet, seviyor ama tabii ki yine iklimsel olarak bulunduğu yere göre değişebilir. Toprağına göre de değişebilir. O yüzden ne yapıyoruz? Toprağını kontrol ediyoruz. Kurumuşsa toprağı her tarafına değecek şekilde sulamasını gerçekleştiriyoruz. Mutlaka ama kontrollü sulayın arkadaşlar. Çünkü fazla nemde de kök çürümesiyle karşılaşırsınız. Yapraklarında sararmalar olur, çiçeklerinde kararmalar olur. Açelyalar su konusunda da çok hassas. Buna da dikkat edin derim. Çiçeklerinizi de kaybetmeyin çiçeklendiği sırada. Çünkü su ihtiyacı biraz artacak. O zaman daha bir kontrollü gidin. Her gün kontrol edin. İhtiyacı varsa mutlaka her tarafına değecek şekilde sulayın arkadaşlar. Üçüncü kural toprağı. Toprağı çok ayırt eden bir bitki değil ama size önerim hazır toprağa dikmeyin. Çünkü bahçe toprağından daha çok hoşlanıyor, daha çok seviyor. Sıkı topraklardan memnun arkadaşlar. O yüzden bahçe toprağıyla hazır toprak karışımı bir toprağa dikebilirsiniz.
Bunlar gübreyi de seviyor. Ben koyun gübresi kullanıyorum. Siz solucan gübresi de kullanabilirsiniz toprağına. Toprağını da vitaminli bir hale getirirseniz böyle çok sağlıklı çiçekler de verecektir. Çünkü onların çiçek açması için vitamine de ihtiyacı var. Normalde açelyalar dış mekan bitkisi olduğu için ama gönül rahatlığıyla bahçe toprağına dikebilirsiniz. Sadece bahçe toprağına da dikerken mutlaka gübre kullanmanızı öneririm arkadaşlar. Gelelim çoğaltılmasına arkadaşlar. Çoğaltılmada en iyi alacağınız sonuç kökten ayırmadır. Eğer böyle birkaç kök açelyanız varsa kökten ayırma yöntemiyle başka saksıya geçirebilirsiniz. Çelik yöntemiyle de şu tepe çeliklerinden, dallarından da yine dikilip çoğaltımı gerçekleştiriliyor. Ama en mantıklısı kökten ayırma. Daha bir garanti o arkadaşlar. Daldan da yine köklendirme yapacağınız zaman kestiğiniz herhangi bir dalı direkt toprakla buluşturabilirsiniz. Tohumdan da çoğaltılıyormuş ama ben tohumuna hiç denk gelmedim. Açelya tohumlarınızı da olgunlaştığında, tohum olduğunda sakladığınızda tohumdan çimlendirebilirsiniz. Çoğaltımı da bu şekilde. Arkadaşlar konumundan, sulamasından, toprağından ve çoğaltımından bahsettim. Tabi az önce -17 derecelere dayandığını söyledim ama -17 dereceye dayanıyor diye de çiçeklerinizi ortalıkta da bırakmayın. Yine de biraz korumanız gerekiyor. Ben kuytu bir köşede korumuştum ama siz seralama yöntemi yapabilirsiniz. Ya da kapalı bir balkonunuz varsa zaten arada bir açıyorsunuzdur o balkonunuzu. Öyle bir yerde koruyabilirsiniz. -17'ye dayanıyor ama -17 üzerine dayanır mı hiçbir fikrim yok. O yüzden yine de kışın çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sadece şuna bilmenizi istiyorum. Serin hava çiçeği aslında. Yani çok sıcak havalardan hoşlanan bir bitki değil açelyalar. Nemli ortamı seviyor. Nemden hoşlanıyor. Kuru ortamları, sıcak ortamları sevmiyor. Ama serin havalarda gelgeç bir güneş aldığında da çok güzel bir şekilde gelişiyor arkadaşlar. Açelya bakım bilgisi bu kadar arkadaşlar. Size açelyalar hakkında gereken bilgiyi verdiğimi düşünüyorum. Şöyle çiçeklerimi de tekrar size göstereyim güzelliklerini. Ve başka bakım videolarıyla da geleceğim arkadaşlar karşınıza. Ve bu videoların devamının gelmesi için de abone olarak destek olursanız sevinirim. Yorum yaparsanız ve beğeni bırakırsanız da daha çok sevinirim. Sizlerin de böyle sağlıkla büyüyen bitkileri olsun. Sağlıkla kalın, hoşça kalın.